Yarası yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Mirza Ayşe'nin hayatın bir kabus gibi girecektir. Ayşe'nin geçmişiyle ilgili bilmediği tüm her şey Mirza'da gizli kalarak Ayşe'nin etrafında olmaya başlayacak. Ayşe saf temiz kalpli, iyi niyetinden suistimal vermeyip Mirza'ya iyi davranacaktır ancak Mirza Ayşe'ye ilerleyen zamanlarda çok zarar verecektir. Ayşe'nin hamile olduğunu bilen Mirza Ayşe'yi zehirlemeye çalışacaktır. Diğer yandan Hande de aynı plan üzerinden Ayşe'nin mutlu olmaması için elinden gelenini yapacaktır. Ayşe bu süreçte çok zor günlerden geçecektir. Fakat Ferit ise Ayşe'yi tüm kötülüklerden korumaya devam ederken, Mirza Ferit'e ve Ayşe'ye huzur vermeyecek. Kalp Yarası analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.